Arkadaşlar, size bir sürprizimiz var. Bugün size yepyeni dostlarımızı tanıtacağız. Hazır mısınız? İşte karşınızda Gökay, Miray ve Günay, yani Teknoloji Kaşifleri. Gökay'ın teknoloji ve uzaya olan ilgisi, gezegenlere, gökyüzüne ve uydulara olan merakı en az onun kadar bizi de heyecanlandırır. Arkadaşlarına uzayın büyüsünü anlatırken gözleri parlar. Onun bu sevimli halleri bizim de içimizi sarar. Miray, teknolojileri anında kavrayan ve sorunları çözmekte usta biri. Özellikle fiber internet gibi hızlı teknolojilere ilgi gösteriyor. Bu da hızlı düşünme ve hareket etme yeteneğini ortaya çıkarıyor. Ve bu özellikleriyle ekibin hızına hız katıyor. Hem de fiber hızını da arkadaşlarıyla paylaşıyor. Günay, yeni teknolojileri öğrenmeye ve araştırmaya bayılır. Teknolojiye yönelik araştırma yapmak onun için çok ayrıdır. Bu araştırmaların karşılığını alır, arkadaşları onu bilgi deposu olarak tanır. Ve aramızda kalsın, yemek yemeye de bayılır. Bundan sonra bu dostlarımızla sıkça karşılaşacağız. O yüzden takipte kalmayı sakın unutmayın.